Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıspanaklı kök çorbası tarifi yapacağım. İlk önce malzemelerimi hazırlıyorum. Bir tencerenin içerisine bir tane havucu güzelce rendeliyorum. Daha önce ıspanağın köklerini ayırdım, güzelce yıkadım, suyun içinde beklettim. Bunları da güzelce ince ince bu havuçların üzerine kesiyorum. Daha sonra tencereyi ocağa alıp yarım su bardağından biraz daha az zeytinyağıyla güzelce onları soteliyorum. Sebzelerin tamamen yumuşamasını sağlıyorum. Yumuşayan sebzelerin üzerine 2 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Unun da kokusu çıkıncaya kadar onu da güzelce kavuruyorum. Bir tatlı kaşığı tuz da koyup onu da karıştırıyorum. Ve daha sonra 1 litre suyu üzerine boşaltıyorum. Bunu kaynaması için yan tarafa alıyorum. Şimdi üzerinin terbiyesini hazırlamaya başlıyorum. Bir su bardağından biraz daha fazla hazır ayran kullanıyorum. Evet, değişik bir yöntemle yapıyorum bu sefer. Üzerine bir yumurtanın sarısı, bir yemek kaşığı un koyup onu güzelce çırpıyorum. Bunu da kaynamakta olan sebzelerin üzerine yavaş yavaş ilave edip çırpa çırpa yediriyorum. Ayran kullanmamızın sebebi ise kesilme olasılığı daha az, daha güzel oluyor. Denemenizi ben de size tavsiye ediyorum. Değişik bir yöntem. Üzerine karabiber, nane, istediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Ben bunları sevdiğim için bunları koydum. Bir taşım kaynatıyorum güzelce. Çorbamız hazır, güzelce kaynadı. Şimdi dumanı üstünde servis ediyorum.
Hem şifalı hem vitaminli farklı bir çorba. Her gün aynı şeyleri yemekten sıkıldıysanız ve benim gibi değişik lezzetleri seviyorsanız bu çorbayı denemenizi ve kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.